Selam. Bugün ilk defa odamda, YouTube odamda video çekiyorum. Mistik. Mistik. 24 saat yılbaşı temalı video yaptık. Değil mi Mistik? Tipe bak. Dur, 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 dur. Gerçekten 24 saat sürdü bu arada. Çünkü ben gece çektim bunu ve sabah saat 3. Saat 3, evet.
İlk önce tabii ki de Pinterest'i gezdim. Çünkü burada çok güzel fikirler buluyorsunuz. Böyle güzelce gezdim ama neyse pes ettim. Doodle yazdım, böyle çok güzel şeyler çıktı. Bu da blind bag yapmak için ince kağıt kullanıyorum. Bu daha çok güzel oluyor bence. Daha çok güzel ses çıkarıyor. Pinterest'te bir şey buldum, çok güzel de onu çizmek istedim. Tam bize göreydi. Blind bag kapağı için çok güzel yakışır diye düşündüm. Kim hatırlıyor, 5 euroya akrilik markerler bulmuştum. Onları hiç denemedim ama bu videoda deniyorum. Ya da başka bir videoda denemiş miydim bilmiyorum. Şey yapmıştık, o ördek hobi defteri var ya, onu yapmıştık. Belki de orada denedim sanki. Bilmiyorum, hatırlamıyorum ama çok güzel. Ama bazı renkler yok içinde. Mesela kahverengi yoktu içinde. Ya bu var ya ama benim için çok koyu değil. Mesela içinde açık mavi yoktu mesela. O çok önemli benim için. Neyse, kapağımız buna benzedi. Çok tatlı oldu. Siz de bunu bence hediye edin. Çok güzel oluyor. Etrafını bantlıyoruz. Sadece üst tarafı açık kalması lazım. Çünkü içine hediye doldurmamız lazım. Biliyorsunuz zaten, siz bana öğrettiniz. Güzelce kapattık. Tabii ki de arkadaki şeyleri yaptım. Bunun ismini pek bilmiyorum. Neydi bunun ismi? Yardımcı olun bana. Neyse, bunlar da güzelce yaptık. Aslında neden İngilizce yazıyorum? Neden Türkçe yazmıyoruz? Bilmiyorum ben. Neyse, bu benim için çok sadeydi. Ben böyle biraz renk katmak istedim. Daha çok güzel oldu böyle. Şimdi içindeki hediyelere geçiyoruz. Ben burada böyle normal bir poster yapmak istedim. Üstü simli poster. Bunu internetten almıştım. Bunlar çok güzel. Biraz pahalı ama iyi yani, idare eder. Hep de kullanmıyorum zaten. Kenarlarını güzelce kesiyorum ve bu bitti. Tamam, bir tane hediyemiz bitti. Güzelce gösteriyorum. Mistik de burada çok tatlı uyuyor. Vallahi diyorum ha. Bir ki de masamız çok berbat durumda. <laughs> Burayı toparlamamız lazım. Şimdi ben bunu çöpe atmak istemedim. Bunu kullandık ya az önce. Ama bununla çok güzel sticker yapabiliriz. Sadece bir şeyler çizmemiz lazım. Yani hani o fırın kağıdı var ya, onu kullanmak yerine bunu kullansak daha iyi olur. Aslında daha güzel oluyor bence.
Şimdi burada bana diyeceksin abla neden bandın çok küçük? Çünkü diğerini bulamadım, taşındığım için bunu kullanıyorum. Şimdiden böyle olsun. Biraz uzun sürdü ama yapacak bir şey yok. Evet, böyle bir şey oldu. Bence çok çok güzel oldu. Şimdi bunları kesmemiz lazım. Etrafını kesiyoruz. Bakın gördünüz mü? Arkası bu şekilde oldu. Bunu kullanmış olduk. Şimdi başka bir şey geçiyorum. Şimdi içindeki en önemli şeyi yapıyorum. Squishy yapıyorum. Ama burada araştırıyorum. Sonra da bir şey buldum. Bu çok güzel, onu yapıyorum. Burada çok sade bir çizim yapmak istedim. Hatta line'ı çok ince yaptım. Daha çok güzel oldu bence. Ve tabii ki de içine elyaf koymuyoruz. Elyaf mıydı ismi bilmiyorum. Unuttum bak şimdi ya. İçine sünger koyuyoruz. Bak sesi çok güzel oluyor. Bana güvenin, gerçekten de çok güzel oluyor. Tabii ki de temiz olması lazım. Bunları biriktirmem lazım hatta. Süngerlerimizi koyuyoruz. İstediğiniz süngerleri kullanabilirsiniz bu arada. Yani hepsi aynı oluyor zaten. Bak bu sesi duydunuz mu işte? İnce kağıt kullanın ve sünger koyun, gerçekten çok güzel ses çıkıyor. Bak bana inanın, inanın, güvenin, tamam mı? Şimdi son hediye mi bu bilmiyorum ama pixel art yapmak istedim. Önce düşündüm sığacak mı diye ama gerçekten de çok güzel sığdı. Çok korktum.
Evet, bunu da bitirdik. Bence çok güzel oldu. Aslında bunu odama asacaktım ama vazgeçtim. Yani video için güzel olsun diye şey yaptım. Neyse, bir daha yaparım zaten. Ve bunu da bitirmiş olduk. Çok tatlı oldu. Sonunda yılbaşı videosunu yaptım. Çok mutluyum. Bence bunları biriktirelim. Çok güzel olsun. Hepsini böyle bir koleksiyon haline getirelim.
Bunu da bitirdik. Arkası bu şekilde. Ve önü böyle. Çok tatlı. Evet, çok tatlı. Dur. Bunları biriktirelim. Ben bunları bir yere koymam lazım. Şuraya mı koysam? Haftaya da başka bir video gelsin. Söyleyin bana ne gelsin. Videoma like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Görmüşler, mistikleri sevmişler. Oh yeah, we like that. Allah'ım bu ne nasıl bu dur? Ya minnoş duruyor ya minnoş. Tertemiz duruyor. Tipe bak. Çık hadi. Çık. Hadi.